Geçmişten öğrenmeyenler onu tekrar etmeye mahkumdur. Aynı şeyleri yaşıyorsan durman gerekir ve yaptığın şeyi yapmayı bırakman. Fark etmen, anlaman, ders alman ve nihayetinde davranışını değiştirmen gerekiyor. Davranışını değiştirmen dersi öğrendiğinin kanıtıdır. Ve sınavı geçtiğin yer tam da burasıdır. Döngüyü değiştirdiğin yer burasıdır. Davranışının değişmesi. Önceki aşamaların tümü teoriktir ve biz bu hayata pratik yapmaya geldik. Döngü yaşamaya değil. O yüzden ders al ve değiştir. Kendini değiştir ve sonucu değiştir. Bunu nasıl yapacağım bilemiyorum dediğin noktada lütfen davranış değişikliğinde seni zorlayan duygularına ve zaaflarına odaklan. Bunları fark etmen, döngüyü değiştirmen de işine yarayacak.